Boynunuzun arkasında küçük bir hörgüç mü var? Bu yaşlılık belirtisi değil. Boynunuzun arkasında bu görüntüdeki gibi bir çıkıntı fark ettiyseniz o sandığınız gibi o hörgüç yaşlılıktan değil arkadaşlar. Bu durumun adı Buffalo Hump ya da Dowager's Hump. Sürekli öne eğilmek, telefon ve bilgisayar başında kambur durmak boynun alt kısmında yağ birikimi ve kas dengesizliği oluşturuyor. Uzun vadede sadece estetik değil, boyun fıtığı, baş ağrısı ve omuz ağrısı da getiriyor. Kısacası bu görsel sorun aslında bir dolaşım ve duruş problemi. Dik durmak sadece özgüven değil, sağlık meselesi. Göğsünü hafifçe öne çıkar. Çeneni yere paralel tut ve unutma, günde iki dakika postür egzersizi iki yılın kamburluğunu düzeltebilir. Arkadaşlar, bu ihmale gelmez. Eğer bu durum varsa bir fizik tedavi uzmanı tarafından muhakkak görülmeli. Kök sebebi bilinmeli, ona uygun şekilde sizin ihtiyacınıza göre bir program planlanmalı.